Arkadaşlar merhaba. Abonelerimizden Emirhan arkadaşımızın göndermiş olduğu bir örnek soru var karşımızda birim çemberle ilgili olarak. Sorunun çözümünde ben size yardımcı olacağım. Soru kendisi yanlış hazırlanmıştı. Ben biraz düzenledim. Bu haliyle yayınlayacağım. Umarım öğretici olur. O merkezli birim çember verilmiş sevgili arkadaşlar. Demek ki şuralar 1, eksi 1, 1 kadar. AB doğru parçası B noktasında teğet. Hop, teğetini anlıyorum. Ben dik olduğunu anlıyorum. DC de dik verilmiş. Bu durumda AB'nin DC'ye paralel olduğu da anlaşılıyor. Buna göre 1, 2, 3 tane ifade verilmiş. Hangileri doğrudur diye söyleniyor. Amacımız hangilerinin doğru olduğundan ziyade öğretici olarak bir takım çıkarımlarda bulunmak. Bakalım arkadaşlar, diyor ki OC uzunluğu, hop, bu OC uzunluğu demek eksi cos alfadır. Arkadaşlar alfa açımda verilmiş, burada gözüküyor. Şimdi ben alfa açısını, değerini şu çemberi kestiği noktadan şurada indirdim. Şu mesafeden okurum. Hop, şuradaki mesafe de sevgili arkadaşlar bakın OC kadar. Ama dikkatinizi çekerim. Eksi cos demiş. Evet, sen burada okuduğunda negatif bir değer okuyacaksın. Oysa uzunluğunda ne olmalı sevgili arkadaşlar? Pozitif bir değer olmalı. Gerçekten sana da OC uzunluğu neyi veriyor? Eksi cos alfayı veriyor. Buna doğru diyeceğim. Ya hocam bunu tam anlayamadık, biraz daha anlatır mısın? Arkadaşlar gelin şöyle de yapabilirim. Şu arkadaş şu açı ne kadar? 180 eksi alfa kadar değil mi? Güzel. Bu açının şuradaki OCD üçgeninden konuşalım. OCD üçgeninden kosinüsünü yazalım. Kosinüsünü yazdığımda OC bölü OD'dir ki birim çember olduğu için zaten 1 değil mi? Güzel. Bak neyi gördüm? Bu arkadaşın OC uzunluğunun kosinüs 180 eksi alfa olduğunu gördüm. 180 ile kıyasladığımda kosinüs. Evet. Bu bölgede kosinüsüm negatif. Eksi cos alfa oldu. Bakın sevgili arkadaşlar, böyle de kolaylıkla yakalayabiliyorum ki ilk söylediğim değerlendirme yaparsan çok daha rahat edersin. Sana doğru dedik. AB uzunluğu da diyor tanjant alfadır. Arkadaşlar birim çemberi biliyor isem dediğim gibi bunları çok kolaylıkla yazabilirim. Bu şekilde de çözeceğim. Birim çemberden söyleyelim. Tanjant eksenim benim burası değil mi sevgili arkadaşlar? Evet. Sevgili arkadaşlar şimdi alfa açısının tanjantını okumam için şu arkadaşın tanjantı eksenini kesmesi lazım. Uzatıyorum. Bakın tanjant uzunluğu burasıdır sevgili arkadaşlar. Tanjant değeri buradan okunur. Burada negatiftir. Şurada görmüş olduğun üçgenin Aynısını ben burada teşkil ettim. Buradan da çıkartabilirsin. Bak 1, 1, aynı açı, aynı açı. Tanjant AB, burası da AB mesafesi kadar. Uzunluk olarak bu. Oysa ama bak tanjant alfayı ben burada okuyacağım. Negatif okuyacağım. Bak arkadaşım burada ne demiş? Tanjant alfa kadar. Uzunluk asla ve asla negatif olamaz. Gel bunu da yine şeyle gösterelim. Şurada gösterdiğimiz gibi. Yine 180 eksi alfanın tanjantını okuyalım. Tanjant 180 eksi alfa. Nedir sevgili arkadaşlar? Karşı bölü komşu. AB bölü 1 OB yani. Güzel, biri de yazmadım. Şimdi bunu esas ölçüsünü yazalım sevgili arkadaşlar. İndirgenmiş dar açı karşılığını yazalım. Tanjant 180 ile kıyaslandı. Tanjant ikinci bölgedeyim. Eksi tanjant alfa olacaktı AB. Eğer bana eksi tanjant alfa demiş olsaydı doğru kabul ederdim. Netekim kosta olduğu gibi değil mi? Bak burada negatif değer okuyorum. Negatif eksiyle çarparak ben bunu pozitif hale getirebilirdim. O yüzden kabul edemedim. Şimdi D noktası da diyor. D noktasının koordinatları cos alfa ya sin alfadır diyor. Evet arkadaşlar, birim çember bilen bir arkadaşım okur değil mi? Şu arkadaşın x koordinatı apsisi, ordinatı. Apsisi buradan okunur. Evet, burası bizim bildiğimiz kosinüs ekseni. Burası da sinüs ekseni değil mi? Güzel. Apsisi kosinüsüdür. Hop. Arkadaşın ordinatı da sevgili arkadaşlar sinüs alfadır. Bunu da kabul ediyorum. Bu durumda bizim vermiş olduğumuz bu örnekte kurguladığımız soruda doğru cevaplarımız 1 ve 3 olacak sevgili arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Sağlıcakla kalınız.